Evet kardeşlerim, dört bin seksen yedi numaralı hadiste kalmıştık. Diyor ki Cabir İbni Abdullah, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Hubeyb'i öldüren Ebu Sirva'dır. dört bin seksen sekiz Enes İbni Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine Kurra denilen yetmiş hafızı din öğret-, öğren-, öğretmeleri için bazı kabilelere göndermişti. Bunlara Maune kuyusu denilen bir kuyunun yanında Süleym oğullarından iki kabile Ril ve Zekvan kabileleri karşı çıktılar. Bunun üzerine o yetmiş kişilik topluluk karşılarına çıkan iki kabileye hitaben, vallahi bizim sizlerle hiçbir işimiz yok. Bizler sadece Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir işi için yolumuza gidiyoruz dediler. Bu sırada müşrik kabileler eman vermeyip hafızları öldürdüler. O yetmiş hafızın öldürülmesi üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ay boyunca sabah namazında kunut yaparak onlara beddua etti. Namazda kunut yapmanın ilki bu olmuştur. Biz daha önce namazda kunut yapmazdık. Abdülaziz İbni Suheyb şöyle dedi. Bir adam Enes'e kunut rükudan önce mi yoksa sonra mı diye sordu. Enes, rükudan önce kıraati bitirdikten sonra demiştir. dört bin seksen dokuz Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Arap'ın bazı <clears throat> kabilelerine bir ay boyunca namazla, namazında rükudan sonra kunut yaparak beddua etmiştir. <clears throat> dört bin doksan Enes İbn Malik Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ril, Zekvan, Usayye ve Lihyan oğulları kabileleri düşmanlarına karşı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den yardım istediler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onlara Ensardan kendi zamanlarında Kurra ismini vermekte olduğumuz yetmiş kişi ile yardım etti. Onlar Suffa ehlinden idiler ve gündüzleri odun toplarlar, geceleyin de namaz kılarlardı.
Bunlar Mekke ile Usfan arasında bulunan Maune kuyusuna vardıklarında o kabileler ihanet ederek onları öldürdüler. Onların hunharca öldürülmeleri haberi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ril, Zekvan, Usayye ve Lihyan oğulları kabilelerine sabah namazında kunut yaparak beddua etti. Enes şöyle dedi: Biz bu yetmiş şehit hakkında Kur'an'dan şu ayeti okurduk. Kavmimize bildirin ki bizler Rabbimize kavuştuk ve O bizden razı oldu, biz de, bizi de razı etti. Sonra bu tilavet kaldırıldı. Katade Enes İbn Malik'in şöyle dediğini haber verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ay boyunca bazı Arap boylarına kunut yaparak beddua etti. Halife İbn Hayyat şunu ziyade etti. Enes şöyle dedi. Ensardan olan bu yetmiş kişi Mauna kuyusunun bulunduğu yerde öldürüldüler. Onlar hakkında Kur'an'da ayet okuduk. dört bin doksan bir. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Enes'in dayısı ve annesi Ümmü Süleym'in erkek kardeşi olan Haram İbn-i Milhan'ı yetmiş atlıyla beraber Amir oğulları kabilesine gönderdi. Müşriklerin başkanı olan Amir İbn-i Tufeyl, Amir oğulları heyetiyle beraber Medine'ye Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldiği zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi şu üç teklif arasında muhayyer kılıp bunlardan birini tercih etmesini söylemişti. Ya şehirliler senin, köyler ahalisi benim olur veya hepsi senin olur da ben sana halife olurum. Veya bunlardan hiçbirini kabul etmezsen ben Gatafan ahalisinden bin al, bin al at ile bin al kısrak süvarisini önüme katarak sana hücum ederim dedi. Bu teklifler üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ım, Amir'in belasına ban, belasını bana bırakmadan kendin sav diye dua etti. Akabinde Amir, Selil oğullarından bir kadının evinde taun hastalığına tutuldu. Boynunda Hıyarcığa benzer bir şiş peyda oldu. Bunu görünce fena halde canı sıkılan Amir, deve taununa benzer bir şişlik hem de Selül ailesinden bir kadının evinde. İşte bu hiç olmadı diye hayıflandı da, getirin atımı dedi. Atının sırtında öldü. Munzir İbn Amr evvela Haram ile iki arkadaşını ileriye gönderdi. Ümmü Süleym'in erkek kardeşi Haram İbn Milhan gitti. Onun beraberinde aksak bir adam ve bir de falan oğullarından diğer adam da gittiler. Haram İbn Milhan iki arkadaşına şu talimatı verdi. Ben Amir oğullarının yanına varıncaya kadar siz benden uzak durmayın. Eğer onlar bana eman verirlerse siz bana yakın durumdasınız. Yok beni öldürürlerse siz hemen diğer arkadaşların yanına koşarak haber verirsiniz. Haram İbn Milhan Amir ile cemaatine, bana eman veriyor musunuz ki ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin elçiliğini yerine, yerine ulaştırayım dedi. O böyle konuşurken düşmanlar içlerinden bir adama işaret verdiler. O da Haram'ın arkasına geldi ve ona mızrak sapladı. Hemmam dedi ki, zannederim ki saplayan kişi bu mızrağı Haram'ın göğsünden dışarı çıkarttı. Haram İbn Milhan bu ölüm darbesini alınca bedeninden fışkıran kan ellerini bulayıp başına, yüzüne sürdü. Ve Allahu Ekber, Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki ben kazandım diye bağırdı. Akabinde Haram'ın arkadaşı olan adama da yetişildi. Müşrikler onu da öldürdüler. Sonra yalnız bir tepenin başında bulunan o sakat adam müstesna, müşrikler o sahabelerin hepsini öldürdüler. Bu sırada Yüce Allah bizim üzerimize şu sözleri indirdi. İndirdi de sonra bu sözlerin metni okunması nesnedilenler, neshedilenlerden oldu. Bizler muhakkak Rabbimize kavuştuk. O bizden hoşnut oldu. Biz de bizi de hoşnut etti. Bunların haberi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'a ve Resulüne isyan eden Ril, Zekvan, Benu Lihyan ve Usayya kabilelerine otuz gün boyunca sabah namazında kunut yaparak beddua etti.
Evet kardeşlerim. dört bin doksan iki. Enes İbn Malik, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Dayım Haram İbn Milhan, Maune kuyusu günü yaralandığı zaman vücudundan fışkıran kanı yüzüne ve başına sürdü ve Kabe'nin Rabbine yemin olsun ki ben kazandım dedi. dört bin doksan üç. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Ebu Bekir, Kureyş tarafından kendisine yapılan eza şiddetlendiği zaman Mekke'den Medine'ye çıkmak hususunda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de ona yerinde ikamet et buyurdu. Bu sefer Ebu Bekir, ey Allah'ın Resulü, sana da Medine'ye hicret hususunda izin verilmesini arzu ediyor musun dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buna ben bunu kuvvetle um- ümit etmekteyim diye cevap ver- verirdi. Ayşe dedi ki Ebu Bekir bu iznin verilmesini bekledi durdu. Derken bir gün öğle vaktinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e geldi de ey Ebu Bekir diye nida etti de evimize girince yanında kim varsa dışarı çıkar buyurdu. Ebu Bekir yanımda bulunanlar ancak iki kızımdır dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicret hususunda bana izin verildi buyurdu. Ebu Bekir, ey Allah'ın Resulü, ben de hicretinde sana yol arkadaşlığı yapmak isterim dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, evet sen benim yol arkadaşımsın buyurdu. Ebu Bekir, ey Allah'ın Resulü, yanımda iki tane dişi binek devesi vardır. Ben onları Mekke'den hicrete çıkış için hazırlamış idim dedi. Ve onlardan birisini Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme verdi. Bu Ceda isimli devedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir develere binip hareket ettiler. Nihayet Sevir Dağı'ndaki mağaraya geldiler ve orada gizlendiler. Amir İb İbnu Huf, e, Fuhey, Fuheyre, Abdullah İbni Tufeyl İbnu e, Sahbereni, Sahbere'nin kölesi idi. O Abdullah İbni Tufeyl Ayşe'nin ana bir kardeşi idi. Ebu Bekir'in sağmal hayvanları vardı. Amir İbni Fuheyre o sağmal hayvanları öğleden sonra ve daha evvel onların üzerine doğru otlamaya götürür.
Orada orada olur. Bir de gecenin sonunda yine sürüyü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir'in yanına doğru yürütür. Sonra da kuşluk vaktinde Mera, Mera'ya sürerdi. Onun bu işini çobanlardan hiçbiri bilmezdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir mağaradan çıktıkları zaman Amir de onların beraberinde Medine'ye doğru yola çıktı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile Ebu Bekir yolda Amir'i Amir'i nöbetle bineklerinin ardına bindiriyorlardı. Bu şekilde ilerleyerek nihayet Medine'ye geldiler. İşte bu Amir İbni Fuheyre'de Allah ondan razı olsun Maune kuyusu günü şehit edilmiştir. Urve Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Maune kuyusu yanındaki sahabelerin öldürüldüğü ve Amr İbni Umeyye Damri'nin esir edildiği zaman Amir İbni Tufeyl haini Amr'e öldürülenlerden birini işaret edip göstererek bu kimdir diye sordu. Amr İbni Umeyye de ona bu Amir İbni Fuheyye'dir. Niye sordun deyince yemin olsun ben onun öldürüldükten sonra göğe yükseltildiğini ve hatta gök onunla arz arasında kaldıktan sonra tekrar yere indirildiğini görmüşümdür. Onun için sordum dedi. Maune kuyusu faciası akabinde Cibril'in diliyle onların haberi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de onların öldürüldüklerini sahabelerine bildirdi de arkadaşlarınız müşriklerle karşılaşıp öldürüldüler ve onlar Rablerinden istekte bulundular da ey Rabbimiz bizim tarafımızdan bizim sana kavuşmamız, kavuştuğumuzu ve senden razı olduğumuzu, senin de bizden razı olduğunu dünyadaki kardeşlerimize haber ver dediler. Rableri de Cebrail vasıtasıyla onların halini haber verdi diyerek sahabelerine duyurmuştur. Maune kuyusu günü öldürülen sahabeler içinde Urve İbni Esma İbni Salt da vardı. Urve İbni Zübeyir onun ismiyle isimlendirilirdi. O şehitlerin içinde Munzir İbni Amr da kumandan olarak şehit edilmişti. Zübeyir'in oğlu Munzir de onun ismiyle isimlendirilirdi.
İsimlendirildi. Evet. dört bin doksan dört kardeşlerim, onu da okuyalım. Enes Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir ay boyunca namazında rükudan sonra Ril ve Zekvan kabilelerine beddua etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Usaya kabilesi Allah'a ve Resulüne isyan ettiler diyordu. Evet kardeşlerim. Kaldığımız yerden Allah'ın izniyle kardeşlerim devam edelim. Allah'a emanet olun.